Benim şahsı Hüsamettin Akçaöz, bin dokuz yüz altmış üç doğumlu ve kebapçılık hayatına on yaşında girdim. Bugün elli üç yıl oldu bu meslek hayatımda. Aslen Denizliliyim. Daha kökümüz Rumeli tarafından, Balkanlardan gelen muhaciriz, göçmenleriz. elli üç yılın otuz sekiz yılı mekan işletmek. Diğeri bir ustanın yanında on beş sene bu mesleği bir fiil çocuk yaştan girdik. yirmi yedi yaşına kadar o ustanın yanındadık. Efendim, Denizli kebabı tarihi bir meslek. Benim ustam dedesinden öğreniyor. Dedesi bin dokuz yüz doğumlu. O dede de çok meşhur bir kebapçıdır. Denizli kebabını o tarihlerde duyuran kebapçı Hacı Ali Usta. Ve biz bu mesleği ocağından öğrendik. Tabii bu meslek tarihi bir meslek olduğu için benim önce yaşadığım ilde Denizli ilini daha iyi tanıtmak meslek hayatımda. Şimdi her zaman işimizde çok sabırlı olacaksın. Çünkü hizmet sektörü, bu meslek daha önceki yıllar kemikli tartılır. İnsanlara, müşterilere çatal verilmezdi. Müşteriler kendi kemiğini kendi çıkardı. Ama son yıllarda, şurada sekiz on yıldan beri kemikli tartılıyor gene. Kemikli isteyen müşterilere kemikli veriyoruz ama her kebap kemikli tartılıp kemikli verilmez. Bunlar pirzola türü, etin döş kısmı ve böbrek yatağı. Bu etler kemikli yenilirse daha güzel olur. Efendim, esnaf olmak, psikolog bir doktor gibi olacaksın. İnsanların o günkü mutluluğunu sen de paylaşacaksın. O gün müşteri bir üzüntülü oluyor, müşteri stresli oluyor. Şimdi sen de o müşterinin derdinle paylaşırsan, zaten ne kadar sorunları paylaşırsan sana o kadar başarı geliyor. Gömlek de bizimle özdeşti. Ben genelde maviyi severim. Mavi böyle derin denizler, derin okyanusları böyle şey yapıyorsun. Misal kırmızı bayrağın üzerinde ay da yıldız olduğu zaman ne oluyor? Orada bir ayrı bir, bütün bayrakları, dünyada ne kadar devletin bayrağı varsa hepsini sıralayın ama Türk bayrağını nereye koyarsan koy o ille orada dikkat çeker. Çünkü ay ve hilal bizim doğuşumuzdur. Günün şartlarına göre enflasyon denilen bir canavar var. Fiyatlar yükseliyor. Yükseldiği zaman ne oluyor? Bu müşteri üç ay önce yediği fiyatla üç ay sonraki fiyat birbirine uygun olmadığı zaman burada çelişki meydana geliyor. Ne oluyorsun burada? Bazı müşteri seni anlayışlı karşılıyor. Bu esnaf olan müşterilerde sorun olmuyor zaten. Çünkü piyasanın durumunu bildikleri için öyle bir şey esnaflık ya.
Benim çocukluğumdan beri bu kebapçılık farklı bir sektördü. Et pahalı, et pahalı olduğu için şimdi de giderler çok, maliyetler yükseldi. Maliyetler yükseldiği zaman bunun yanında personelin olsun, dükkanın giderleri olsun, elektriğin olsun, bu giderleri önleyemiyorsun. Misal bu aldığımız odun var misal. Bu odun her odundan kebap olmuyor. E tabi bu menengeç ağacı denilen meşe ağacından güçlü bir ağaç. Bugün misal piyasada bulması zor ve olduğu zaman alıyorsun. Bu üç ton oluyor, beş ton oluyor. Bu odunları almazsan, hazırlıklı olmazsan bu odunların kalorisi yüksek. Denizli'de mevcut olduğu için Denizli'de bu mesleğin çıkması, bu meslek yıllar önce kasapların yanında bir de fırın olurmuş. Satılmayan etler orada pişer, orada yenilirmiş. Sonra bu sektörleşiyor. Mesela seksen yüz yıl önce, bu da demektir ki bir asır. Bu böyle bir meslek. Bu şimdi Cumhuriyet'ten önce veya Cumhuriyet'ten sonraki yıllarda imkanları iyi olan insanlar esnaflık edermiş zaten. Ticaret öyle dönermiş. Yoksa bu meslek o gün herkes öğrenmiş olsaydın Türkiye'nin her yerinde bu Denizli fırın kebabı olurdu. Bunun asıl adı Denizli Fırın Tandır Kebabı. Efendim şimdi Denizli ilimiz güzel bir il. Ege'nin az iç tarafında kalır. Bütün sahillere tamamı buradan gidilir. Ve Denizli'nin bazı doğal harika yerleri var. Misal bunları gezip görmek lazım. Bunların başında Pamukkale var, Laodikya var, Kaklık'ta yerin altında mağara var. Ondan sonra Buldan'da tekstil malzemeler var. Bizlerin sektörleri var, tarihi bir meslek. Geldikleri zaman tamam mı? Efendim bekleriz. Ya kebap güzel bir yemek. Neden güzel yemek? Kebap doğal kuzulardan, taze kuzulardan yılın en kaliteli. Şimdi bahar geldi, taze kuzular olur. Bir de eti kendi yağınla yenilirse çok güzel olur. Efendim zaten bu mesleğe karşı hizmet sektöründe yaptığın mesleğe saygın olmazsa orada her gün o kaliteyi yapmak zorundasın. Misal bazen et güzel olur, usta iyi olmaz. Bazen usta iyi olur, malzeme güzel olmaz. Burada senin yıllarca bu meslekteki yaptığın bütün tecrübeleri o günkü şarta göre kendini ayarlıyorsun. Misal o gün o dükkan para kazanmasa dahi önemli olan müşteri kaybetmemek. Çünkü müşterini kaybettiğin zaman esnaflıktaki senin son noktan olur. Bu da ne demektir? Senin iflasın olur. Piyasaya borçların olur. Şahsi kişiliğini kaybedersin. Meslek hayatını kaybedersin. Ve çoluğunu çocuğunu kötü isim bırakırsın. Bunlar çok önemli bir şey. Bu esnaflık. Esnaflık çok güzel bir şey. Ama yapabilirsen, sabırlı olabilirsen, tasarruflu olabilirsen, Bunların hepsini uygularsan, bugün iş oldu diye bugünkü kazancı bugün girsen, yarın iş olmazsa o zaman ne olursun? Piyasaya borcun olur. Piyasaya borcun olduğu zaman ne olursun? Devlete vergini ödeyemezsin, S S K'nı ödeyemezsin, K D V'ni ödeyemezsin, personeline maaşı ödeyemezsin. E ne olur o işletme? O işletme mecburen iflasa veya konkordato ilan edersin. İnsanlar yaptığın işi eleştirebilirler. O doğaldır. Sen zirveye giderken seni eleştirenler olacak. Ama benim şahsıma, şahsı kişiliğime hiç kimse iftira, leke atamaz. Benim meslekle olan şeyleri eleştirebilir. Benim şahsiyetime, kişiliğime, kimliğime, varoluşuma. Neden? Ben ünlü bir doktor da olabilirdim. Ünlü bir profesör de olabilirdim. Ama benim kaderimde, benim nasibimde kebapçılık varmış. Ben Türkiye genelinde, Denizli'de böyle bir programa sizler de bizleri tanıtıyorsunuz. Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Bu bir sanat eseridir. Eğer bir ülkede sanatın ve sanatkarın olmazsa insan vücutundaki şah damarlarından biri eksik olur. Çünkü sanat da olacak, bilim de olacak, her şey olacak bu ülkede. Bu ülkede önemli olan bireyler kendini iyi geliştirmek zorunda. Her şeyden önce insanlar birbirine saygılı olacak. Saygı olan yerde sevgi olur. Sevgi olan yerde birlik, beraberlik olur. Bugün elli yıl önceki ülkenin insanları mecburen çocuklarını ilkokulda veya yaz tatillerinde bir sanatkar ustaların yanına çıraklık verirlerdi. O çocuklar hayatın orada zorluklarını görürdü. Mesleğe yatkın olan insanlar o mesleği öğrenirdin. Zaten okuyacak kafası çalışanlar zaten okuyor. Şimdi bu hizmet sektörlerinin olsun, bugün sanayi kısımlarında olsun çıraklar efendim girmiyor. Herkes okumanın peşinde. Tamam mı? Oku, oku ama o diplomayı aldıktan sonra senin diploma ekmeğini yersen o diploma sana geçerli. Eğer o diplomanın ekmeğini yemezsen kaybedilen yıllar geriye gelmez ki. Benim yıllar önce on yedi on sekiz yaşlarındaki kendi ideal yapımda bir gün ben bir numara olacağım bu sektörde dedim. Neden bir numara olacaksın? Eğer bu sektörlerde isim yaparsan, müşteri akımı, devamlı müşteri memnun edersen o işleri zaten kazanır. Eğer sen bir gün bu meşhur o kelimesini kendime kabul ettirmeseydim bugün benim ismim dahi duyulmazdı. O zaman e, basit bir kişiliğe sahip olursun. Güzel bir duygu. İnsanlar bizim <laughs> hatıra fotoğrafı çekiliyor bize. E, ama işin doğrusunu söylemek lazım. İnsanlar aslında Allah'ın bir garip kulu. Çünkü neden? Yaşarken sevilmek, yaşarken değerli olmak. Ya öldükten sonra değerli olmuşum, değersiz olmuşum. Çünkü Bu bedenden bu ruh gittikten sonra zaten insan hayatı bitiyor. Dünyavi işleri bitiyor. İnsanlar ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar fakir olursa olsun bu dünyada yaptığın eserler hayatta ölmeyecekmiş gibi yaşayacaksın. Çünkü insanlığa faydalı olmak. Önce bu hayatta iyi insan olacaksın. İyi ve kötü vardır bu dünyada. Ya kötü olursun ya iyi olursun. Hem iyi hem kötü olunmaz. Şimdi hayatın doğrusu da bu değil mi? Doğru söyleyen bir insanı hangisi muteberdir? Şimdi yalancının yalanı meydana geldiği zaman ne olur? Güven kaybeder. Doğru her zaman doğrudur efendim. Sanat eseri çıkarıyoruz. O eti işliyorsun, o ete ayrı bir lezzet veriyorsun, sevgini veriyorsun, sabrını veriyorsun. Müşterinin memnun olması için elinden gelen çabayı sarf ediyorsun. Ya bu bir gönül işi. Aşkla başlayan o hizmeti yaptığın zaman, o insanların sana usta eline sağlık dediğin zaman sen parayı unutuyorsun zaten. Önce yaptığın işte ve kendi şahsiyetindeki ön plan ortaya geliyor. Sen o hizmeti iyi, başarılı yapıyorsun ki o insanların memnuniyeti oluyor. O sevgi denilen şeyin o müşterinin ruhuna işliyorsun. Çünkü ruhundan gelmeyen sevgi dilinden icraat edemezsin efendim. Biz bir insanız. İnsanlar varlık sahibi olabilir. İnsanlar yokluk sahibi olabilir. Ama insanlar bilim adamı olabilir. Ne olursa olsun iyi insan olmak lazım. Dünya herkes gelir geçer. Bir gün ne sen kalırsın ne ben ne bizim çocuklarımız. Çünkü dünya var olduğu sürece devran değişir. Çünkü iyi insan olmak lazım. Anılmak lazım. İyi anılmak o bir insanın en büyük sermayesidir. Zaten şimdi ya eleştiren de olacak canım. Herkes birbirini sevmek zorunda değil ki bu hayatta. <laughs> Bugün et piyasası günlük fiyatlar değişen bir sektör. Biz bu fiyatı aldığımız zaman yarın et fiyatı değiştiği zaman biz onu uygulamıyoruz. Bize bu federasyondan bize verilmiş olan komisyondan onaylanan fiyat listesi. Bugün misal Ramazan'dan önce iki bin lira olan et fiyatlarının yüz yüz elli lira birden kiloda oynadı zaten. Bu da tamam mı iki bin beş yüz liraya tekamül eden bir fiyat listesi ama bu yirmi gramı elli gram para ediyor. Mesela onu tartıyorsun. Sen bir köfteci değilsin ki. Köfte dediğin bir porsiyon on tane eder. Tamam mı? Efendim döner gramınla da tamam mı verilir. O çünkü kesip veriyor. İçine alıyorsun. Bu kemikte tartıldığı için elli gramı alma şansın yok. yüz gram alma şansın yok. Mesela dört kişi geldi, bir buçuk kilo kebap istedi. Sen çektiğin parça bir kilo altı yüz gram geldi. Şimdi ya o yüz gramı almayacaksın. O da ne yapıyor? iki yüz elli lira para diyor efendim. Bunu aya vurduğun zaman afi bir rakam çıkıyor. Bugün iki yüz elli gram kebap dediğin zaman ne yapıyor? altı yüz yirmi beş lira para ediyor efendim. iki yüz gramı beş yüz lira para ediyor. Sen bugün on tane beş yüz lirayı önemsemediğin zaman beş bin lira ediyor. Aya vurduğun zaman pazarları çalışmıyorsun, yüz otuz bin lira para ediyor. Bu da ne demektir? Bu işletmenin ileriki yıllarda borç batağına batar.
Bizler de üzerimize düşeni yapıyoruz. Zaman zaman mesela biz de müşteriden tarafa. Niye? İnsanların gözüne pahalı geliyor. Benim için de pahalı. Ama bugün et piyasası öyle değil ki. Bunu üreten kesim azalıyor. Azaldığı zaman ne oluyorsun? Üretim gücü olmayan bir toplumda tüketim gücü çok olunca bunlar çıkacak tabii. Sen şimdi misal bir domatesi yirmi lira seradan alıyorsun ama oradan buraya geliyor, nakliyat hale geliyor. Orada çalışan kesim var. Oradan manava geliyor. O adam da kazanacak. Herkes kazanacak. En son nereye geliyor? Tüketiciye geliyor. E bunu imkanları olana efe uygun geliyor ama imkanı olmayana pahalı geliyor. Kimi müşteri pirzola sever, kimi müşteri böbrek yatağı sever, kimi müşteri gerdan sever, kimi müşteri incik sever, kimi müşteri etin sırtından sever. Etin aslında her kısmı aynıdır. En lezzetli yeri kişiye göre değişiyor. Ha, benim tercihim pirzola, kaburga, böbrek yatağı. O kemikler piştiği zaman, pişerken o kemiğin suyunla et aynı anda piştiği zaman orada etteki lezzet değişir efendim. Kuyu çok farklıdır. Bugün misal e, Güneydoğu'da, Doğu illerinde tamamı efendim kuyu dedikleri büryan. Daha önceki yıllar bu Denizli'de de oluyordu o. O, o kuyu çok farklı bir şey. Bu Denizli fırın kebabı bu. Bundaki sabah bu fırın bir buçuk iki saat yanıyor. dört saat pişiyor, dört saat satış yapıyorsun. O bütün öğlen saatinde bütün etlerin pişme anı. İstediğin eti istediğin müşteriye veriyorsun. Burada odun devreye sonradan giriyor. Etlerin bitmeye yakın olduğu zaman odun önce fırının ısısıyla, o tuğlanın ısısına pişiyor etler. O demiri iyi kullanman lazım. Eğer o demiri iyi kullanmazsan eti külün içine düşürürsün. Mesela o demiri şöyle tuttuğun zaman şu avucun içine oynatıyorsun onu. Onu oradan birden hemen çekmiyorsun. Ayrı bir sanat öyle. Özenle, sabırla, kendinden fedakarlık ederek yıllarca mücadele etmek zorundalar. Neden? Yaşadığın ülkenin önce ekonomik durumlarına bakacaksın. Ailenin ekonomik durumuna bakacaksın. Hangi işi seviyorsan, hangi işi kafan alıyorsan yeri gelecek gecesini gündüz yapacak. Çok uyumakla çok para kazanılmaz. Ne kadar bu hayatta sağlıklı, sıhhatli, işine saygılı, sabırlı, inanarak yapıyorsan, sen bugün beş yüz lira kazanıp akşam beş bin lira girsen bu işler olmaz. Kafelerde, barlarda, eğlence yerlerinde hayat güzel değil. Hayat sade ve güzeldir. Hayat tertemiz duygularla yaşamakla güzeldir.
Kendinden şimdi hem ailenden fedakarlık ediyorsun. Misal bu yaşa gelmişsin, üç tane çocuk büyütmüşsün. Onları bu ülke şartlarında iyi bir birey olmaları, tahsilli olmaları ve her birey kendini bu ülkede iyi yetiştirmek zorunda. Önce kendinden fedakarlık edeceksin. İnsan kimdir, nedir, ne, nasıl bir varlıktır? İnsan önce kendini iyi tartacak. Eğer zaten kendini bu yaşadığın hayata bilmezsen, akıl, ruhsal, fiziksel bütün şeyleri çözemezsen insan olduğunun vasıflarını iyi anlayacaksın. Nedir insan? İnsan bir kitaptır. Her yaprağı bir insandır. Nedir? İnsanlar rahmani olur, insanlar ruhani olur, insanlar şeytani olur. Herkesi aynı kefeye koyamazsın. Ne dedim az önce? İyi ve kötü. Şimdi sana kötülük edilecek, sana bu hayatta kamçı vurulacak, sen daha ilerleyeceksin. Sen birilerinden yardım alırsan devamlı asalak bir insan olursun. Başarmak. Çok çalışmak ve başarmak. Bedenen çalışmak değil, aklen, aklen. Allah'ın verdiği akıllı yerinde, zamanında uygulamak önemli. Sen aptala ne kadar nasihat verirsen ver, aptal aptaldır. Şimdi ama akıllı bir adama, işini bilen, bilen adama bu kelimeyi konuşabilir misin? Şimdi insanlar biz böyle sizin sayenizde normalde hayatın gerçeğini anlattığımız zaman bizim videolarımıza bakıyor. Ya bu usta neden? Ya ben bu dünyada kime yalan söyleyeyim? Bu dünyada gerçekçi olacaksın, net konuşacaksın. Neden? Düşersen bu dünyada dostun yok kardeşim. Ne demiş? Düşenin dostu olmaz. Bir de demiş ki düş de gör. Birisi bireysel kelimedir, birisi toplumsal kelimedir. Sen bu toplumun neresinde yer almak istiyorsun? Kaliteli insan olacaksın, tatil yapacaksın ama işine saygılı olacaksın. Eğer sen gelir düzeyin olmadan sen gidip nerede tatil yapacaksın? Doğru değil mi? Hayat enişli çıkışlı ya. Çünkü sen bir düşeceksin ki kalktığın zaman var ya güçlü olduğunu hissedersin. Ama düştüğün zaman kalkamazsan, düştüğün zaman da o hayattan ders almak önemli. Eğer hayattan ders alamıyorsan hiçbir anlamı yok. İnsanlara son sözüm sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. İşlerinde sabırlı, inançlı, başarılı olmak sade beden gücünle değil, akıl gücünle. Akıl, akıl dediğin şey seni iyi yönlendirmesi lazım. Onun için sevgi, saygı, insanlar birbirlerine önce saygı sonra sevgi. Saygı olmayan bir yerde sevgi olmaz. Sevgi bir ağaçtır. Dallanır böyle. Benim anlayışım bu. Bizi eleştirenlere de saygı duyuyoruz çünkü. Misal Türk sinemasında rahmetli bir Erol Taş vardı. Ben bir gün bir şeyini dinledim. Adama taşlar atmışlar. Siz bana atın demiş. Bu taşlar benim çoluğuma çocuğuma ekmek demiş. Tamam mı? Şimdi insanları böyle kötü yorum yapıyor diye ben öyle kötü söz söylemem. Ben kişiyi kişiliğini tanımadan özellikle şunu net konuşuyorum. Bu dünyada hiçbir insanın kişiliğini sana kötülük etmeyen bir insanın şahsiyetlerine asla kötü sözler, kötü yazılar yazılmasını tavsiye ederim. Bir insanın onurunla oynamayacağım. Eğer onurunu oynarsan, onun kalbini kırarsan Beğenirsin, beğenmezsin. Program beğenirsin, beğenmezsin. Ha, biz saygı duyuyoruz. Ama şahsiyete geldiğin zaman hiç kimsenin geçmişinle, yaşadığı hayatı, kişiliğinle kötü sözler, muhatap olma. Ne demektir bu? Aynaya baktığın zaman kendini görürsün. Öbür kişiyi aynada görmezsin. Yaşadığın hayatta sabah kalktıysan, aynaya baktın, yüzün gülüyorsa demek sen mutlu bir insansın. Eğer o aynaya baktığın zaman yüzün gülmüyorsa, sen mutsuzsan bütün insanları mutsuz gözünle görürsün. Önemli olan birbirimizi seveceğiz, sayacağız ve sevgiyle yola devam edeceğiz.